Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin. Ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve fehma. Ve bugünkü başlığımız ziyadetü sika. Sikanın ziyadesi. Yani sika bir ravinin bir diğer rivayete göre fazladan e, naklettiği veyahut rivayetinde bir fazla bilgi vermesi. E, buna ne diyoruz? Ziyade diyoruz. Tabi bu ziyadeni e, sika tarafından e, rivayeti e, olduğu zaman, yani sika bir ravi bunu rivayet ettiği zaman değerlidir. Tabi yani o kayıtla kabul ediliyor. Bunun şartları nelerdir falan. İşte bir okuyalım, bir bakalım. Eee ve ziyadetu ravihima. Ravihima dediği yani sahih ve hasen hadisin ravilerinin ziyadesi. Ee, yani mesela bir ra, e, sahih hadisin ravisi, ondan sonra hasen ravisin, e, hasen hadisin ravisi. Yani ne oluyor? Onların ravisi sika ravi oluyor. Sika ravi oluyor. Onun için ravihima e, yani e, sahih ve hasenin ravisi olunca yani demek ki sika bir ravi. Yani rivayeti sahih olan bir ravi. Rivayeti hasen olan bir ravi nasıl bir ravidir? Güvenilir bir ravidir. İşte o onun e, ravisinin ziyadesi. Yani diğer adıyla sika bir ravinin ziyadesi. Sika olmayan değil. Makbuletun, o da makbuldur. Makbuldur yani merdut bir şey değildir. Makbul bir rivayet gibi değerlendirilir. Ma lem teqa munafiyeten li rivayeti men huve evsaku. Evet. Ama bu şartla ma lem teqa munafiyeten, bu sikanın ravisi muhalif olmayacak. Li rivayeti men huve evsaku minhu. Kendisinden daha güvenilir bir ravinin rivayetine muhalefet olmayacaktır. Muhalif olmayacaktır. Hani o zaman muhalefetü sikat olur. Muhalefetü sikat olur. O zaman ne olur? Şaz olur. Ee, o zaman makbul olmaz. Şaz da yani zayıftır. Makbul bir rivayet değildir. Mimmen lem yezkur tilke ziyadeti. O e, li rivayet men huve evsaku minhu, ondan daha e, güvenilir mimmen, o ravilerden ki bu ziyadeyi zikretmemiştir. Onlara muhalif olmayacak. Yani ziyadenin makbul olabilmesinin ilk şartı o ravi o ziyadede kendisinden daha sika olan ravilere muhalefet etmeyecektir. Muhalefet ettiğim zaman zaten hani hadiste, rivayette muhalefet ettiği zaman şaz olduğu gibi bu e, şeyde de şaz oluyor. Bu e, ziyadede de ne oluyor? Şaz oluyor. Evet.
Lianne ziyadete, çünkü bir rivayetteki bir ziyade imma en tekune la tunafi tenafiye beyneha ve beyne rivayeti men lem yeskurha, ya şöyledir ya şöyledir. Yani birincisi şey, seçenek munafi değildir, muhalif değildir. Yani muhalefet yoktur. Bu ziyadeyle e, bu ziyadeyi zikretmeyenin rivayeti arasında bir muhalefet söz konusu değildir. Faaza tukbelu mutlaka. Bu mutlak olarak kayıtsız şartsız ne oluyor? Makbuldür. لِأَنَا فِي حُكْمِ الْحَدِيسِ الْمُسْتَقِلِ الَّذ۪ي يَنْفَرِدُ بِهِ سِقَةً. Çünkü bu ziyade bu ziyade tıpkı bir sika ravinin bir rivayette teferrüdü gibidir. Yani sika bir ravi var mesela diyelim. Sadece o tek ferden, o tek başına ne yapmıştır? Bir rivayet nakletmiştir. O nasıl bir şeyse bu sika da aynı.
Ziyadedir.
Evet. Yani, e, teferrüt ettiği zaman hani sika ravinin rivayeti nedir? Makbuldür. O zaman bu ziyadede de teferrüt gibi değerlendiriyor, o da makbuldür. Evet. Ve la yervi an şey gayru. Yani ha teferrüt edip de bu teferrüdün adeta açıklamasını yapıyor. Yani o rivayeti şeyhinden onun dışında, o ravinin dışında başka bir kimse rivayet etmediği gibi bir rivayet oluyor. Ya böyledir ya la tenafiye beyna ve beyne rivayeti men lem yezkurhadır. Ya öyle münafat yoktur. İmma ve imma en en tekune münafiyeten ya da nedir? Münafat he, vardır. Tamam. Bihaysu yelzam min kabuliha. Mesela sen bu ziyadeyi kabul ettiğin zaman raddu rivayetil uhra, münafat olduğuna göre, çelişki olduğuna göre öbür rivayeti ne yapıyorsun? Reddetmiş oluyorsun. Hâzî hâzî leti yeka'u tercihu beyna ve beyne muaridiha muaridiha. İşte o zaman da münafat olduğu zaman yani bununla ve onun zıddı olan munafi geldiği hangi hadise tercih bu sefer devreye giriyor yani. Burada tercih yapacağız iki rivayetten birisini. Feyukbelu racihu ve yuradul mercuhu. Neticede tercih e, şeylerini, e, şartlarını ve tercih e, yöntemini ortaya koyup ne yapıyoruz? E, racih olanı e, e, kabul ediyoruz.
Evet.
E, racih olanı e, kabul ediyoruz. Mercuh olanı ne yapıyoruz? Terk ediyoruz. Tamam. وَاشْتَهَرَ عَنْ جَمْعٍ مِنَ الْعُلَمَاءِ الْقَوْلُ بِقَبُولِ زِيَادَةِ مُطْلَقَ مِنْ غَيْرِ تَفْصِيلٍ. وَاشْتَهَرَ meşhur olmuştur. Bir grup alim tarafından bir kabul ziyadeti mutlaka min gayri tafsilin. Hani biz burada tafsilat ettik ya, dedik iki seçenek vardır. Yani birincisi nedir? Ee, munafi değildir, muhalif değildir.
Münafık olmayacak.
Bir de muhalif olan vardır.
Yerinde var.
Böyle bir ayrıma gitmeden demişler ki ziyade makbuldur demişlerdir. وَلَا يَتَأَتَّ ذَٰلِكَ عَلَى تَرِيقِ الْمُحَدِّسِينَ الَّذ۪ينَ يَشْتَرِطُونَ فِي الصَّحِيحِ أَنْ لَا يَكُونَ شَاذًّا. Ha, bu alimlerin söylediği وَلَا يَتَأَتَّ ذَٰلِكَ, bu şey olmaz yani. E, kabul görmez. وَلَا يَتَأَتَّ ذَٰلِكَ, bu kabul görmez. Ala tarikil muhaddisin. Yani muhaddislerin yöntemine göre bu gö- görüş makbul değildir.
La yeteette yani makbul değildir. Ellezine o muhaddisler ki yeşteritune fi sahihi sahih hadiste şart koşuyorlar. En la yekune şazen. Sahih hadisi şaz, şaz olmamasını şart koşanlara göre bu görüş ne olmaz? Muteber olmaz. Sümme yufessirune şuzuz yani şart, şart koşuyorlar. Ee, sahih hadiste sahih hadisin bir, bir şartı da şaz olmamasıdır demişler. Sonra şazı da şu şekilde açıklıyorlar. Bir muhalefeti sikati men huve evsaku minhu. Sikanın kendisinden daha sika olan raviye muhalefeti. O, bu görüşe göre bu bu kılenin söylediği muteber olmaz. Yani bu kılenin dediği şey değildir, doğru değildir. Çünkü muhaddisler sahih hadis için ne şartı koymuşlar? E, sika, e, sikanın kendisinden daha sika olanlara muhalefet etmemesi gerektiğini söylemişlerdir. Muhalefet ettiği zaman şaz oluyor. Şaz olduğu zaman da hadis sahih olmuyor. Mer merdud oluyor. Dolayısıyla bu şartları, bu ayrıntıyı biz ziyadetü sikada da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Evet. وَلَا جَبُ مِمَّنْ أَغْفَلَ ذَٰلِكَ مِنْهُمْ. Yani enteresandır. E, muhaddislerin bu hassasiyetini veya bu konudaki e, kriterlerden gafil olanlar e, ma'a itirafi bi iştirati intifai şusuzi fi haddil hadisi sahih. E, yani bundan gafil olmuş değil mi? E, halbuki aynı zamanda ne diyor? Diyor ki yani sahih hadisin şartından birisi de nedir? Şaz olmaması. Bu enteresandır. Ace, acep yani.
Bunu da itiraf kabul Evet.
Ha, hem öyle diyor yani hem diyor ki sahih hadisin şartı bir de nedir? Şaz olmaması.
Şaz olmayacak.
Ondan sonra geliyor bu bu konuda bu ziyadet-ü sikatta bunu göz önünde bulundurmuyor. Bunu aklına getirmiyor. İşte bu şeydir yani. Enteresan diyor. Yani, aceptir. Ve kezel hasen tabi fi haddil hadisil sahih ve hasen. Evet. Vel menkulu an eimmetil hadisil mutekaddimin. Mutekaddim hadis alimlerden bize kadar ulaşan görüş ki Abdurrahman bin Mehdi ve Yahya el-Kattan ve Ahmed bin Hanbel ve Yahya bin Ma'in ve Ali bin Medeni ve Buhari ve Ebu Zer'a ve Ebu Hatim ve Nesai ve Darakutni ve gayrihim. Bu alimlerden bize nakledilen nedir? İtibaru tercihi, tercihi göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Fîmâ yeteallaku bi ziyadet ve gayriha. İster ziyade ister diğer dışındaki hususlarda tercihi bu tenafide yani münafatta, muhalefette ne yapmamız gerekiyor?
Hocam.
Tercihin e, kaidelerini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. وَلَا يُرَفُ عَنْ أَحَدِ مِنْهُمْ اِطْلَاقُ قَبُولِ ziyadeti. Burada ismini verdiğimiz bu mütekaddim muhaddislerden hiçbirisinin mutlak olarak e, ziyadeyi yani ziyadet-i sikatı kabul ettiklerine dair şey yoktur. Bir görüş onlardan bize intikal etmemiştir.
Öyle.
Biz bilmiyoruz onların böyle bir görüşünü. Öyle bir görüşlerinden haberdar değiliz.
Evet. Ve acab min zalike, bundan daha enteresan bir şey de nedir? İtlaku kesiri mine şafiyeti el kavle bi kabulü ziyade sika. Yani hani Şafilerin birçoğu demişler ki ziyadet sika makbuldur. Ma'ane nassa Şafii yedullu ala gayri zalike. Halbuki İmam Şafii'nin nassan olan sözü ziyadet-ü sikatın kabulü yönde değildir. Yani imamlar İmam Şafii, imamımız İmam Şafii bunu kabul etmediği halde onlar ne yapıyorlar? Ziyadet-ü sikatı ne yapıyorlar? Kabul ediyorlar. Kâle fi esnai kelamihi ala ma yu'teru bi halu ravi fi dabti ma nesuhu. Kâle İmam Şafii demiştir. Nerede demiştir? Fi esnai kelamihi. Yani açıklama yaptığında, neyle ilgili açıklama yaptığında ala ma yu'teberu bi halu ravi. Ravinin halinin muteber olduğu kriterlerle ilgili. Fi dabti, yani zapt konusunda hangi ravinin e, zapt konusundaki durumunu açıklarken, yani biz ravi nasıl zabit oluyor? Ne zaman biz raviye zabit diyor diyebiliyoruz? Orada açıklama yapmış. E, ma nasuhu e, yani o özet bir şekilde söyleyeceğimiz İmam Şafii ne demiş? Ve yekunu demiş iza şerike ahaden minel huffazi lem yuhalifu. Demiş ne zaman zabit oluyor? Ee, eğer e, bazı hafız ravilerle bir rivayette müşterek olurlarsa, yani bazı hafız ravilerle e, aynı rivayeti naklettiklerinde demiş e, ona onlara muhalefet etmeyecektir. Ya tabi muhalefet aynı rivayette olur. Yani farklı rivayetlerde olmaz. Yani bu ravimiz ne zaman zabittir? Ee, hani diğer bazı ravilerle ortak naklettiği e, rivayette onlara muhalif olmayacaktır. Ona muhalefet, onlara muhalefet etmeyecektir. Fe in halebehu e, mesela onlara muhalefet etti. Mesela bir ravi hafız ravilerle ortak olduğu bir e, hadiste naklinde ortak olduğu onlara muhalefet etti. Nasıl muhalefet etti? Feucide hadisu ankhasa. Mesela bu ravinin rivayeti daha nakıstır. Yani o diğer tarafta hafızlar şu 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 demişler değil mi? Ama bu ravi onlarla aynı rivayeti naklederken mesela bir cümleyi terk ediyor. O hadisin bir cümlesini zikretmiyor. Bu şekilde muhalefet. Yani eksilterek muhalefet. Kâne fî zâlike delilun. Aa, böyle bir şey olursa kâne fî zâlike, burada bir delil vardır. Ala sihhati mahreci hadisi. Aa, o zaman her ne kadar burada muhalefet etmişse de, onlardan daha eksik nakletmişse de, demek ki bu hadisin kaynağı, mahreci. Bu hadisin kaynağı nedir?
Sahih.
Sahihtir. Çünkü o, o hafızlar da bu hadisi rivayet etmişlerdir. Ama burada ne yapmıştır? İhtisar yapmıştır diyebiliriz.
Yani şey yapmış.
Eksiltme yapmıştır diye deriz. Hmm.
Ve mete halefe ma vasafe, ee, ama onların e, muhalefeti şeyde olursa, zikrettiğimizin dışında bir muhalefetse, adara zalike bi hadisi, bu onun hadisine ne yapar? Zarar verir.
Zarar verir.
Tamam demiştir. İntaha kelamu, İmam Şafii'nin kelamı bitti. Ve muktadahu, yani bu İmam Şafii'nin kelamının iktizası şudur. Yani İmam Şafii aslında burada şunu demek istiyor anlamda. Ne diyor? Ennehu izâ hâlefe fevucide hadisu ezyede. Ee, yani demek ki şey olursa, naksan, nakıs olursa zarar olmaz. Ama bunun dışında bir e, muhalefet varsa zarar olur. O zaman ne demek istiyor? Eğer bu ravinin rivayeti diğer ravilerinden daha fazla e, ise, yani ziyade varsa, fevucide hadisu ezyede, bunun hadisi diğer ravilerden daha fazla cümle içeriyorsa, eddara zalike bir hadisi.
Diyor.
İmam Şafii'ye göre demek ki o hadisi ne olur? O da zarar verir, sıhhatine zarar verir.
Noksan da olsa. E şimdi noksanda sıkıntı yok.
Evet.
Ziyade olursa he,
Noksanın dışında diyor zarar verir. O zaman fazla olursa ne demektir?
demek ki
Noksan zarar vermiyor ama noksan dışında zarar veriyor dediği zaman demek ki
hafızlara muhalefet olduğu için
hmm, zarar veriyor demektir. Fedelle ala ene ziyadetel adli indehu, buna göre, yani İmam Şafii'ye göre adil, sika dediğimiz ravinin ziyadesi la yazemu kabuluha mutlaka, mutlak olarak kabul edilmez. Nasıl olur? Ve innema tukbelu minel huffaz, ama hafızlardan ne olur? Ancak hafızlardan, yani sikalardan ne olur? Kabul edilir. Sika olmayan, hafız burada sika manasında kullanmıştır. Sika olmayanlardan kabul olmaz. Fe innehu ya'tebere, yani İmam Şafii şunu göz önünde bulundurmuştur. Ya'tebere en yekuna hadisu hazel muhalifi, bu muhalifin hadisi ne olacak demiş. En kasemin hadisi men halefehu minel hufaz. Diğer e, hafızların hadisinden daha az olacaktır. Ankas olursa makbuldur. Ve ceale nuksane hazel ravi minel hadisi, e, bu ravinin hadisindeki noksanlığı bunu de, delil kılmıştır. Delilen ala sıhhati, hadisin sıhhatinin delilidir. Hadisin sıhhatinin delilidir. لِأَنَّهُ يَدُلُ عَلَى تَحَرِّهِ, çünkü orada araştırma yapmıştır ravi. Ve ceale ma'ad, yani evet, لِأَنَّهُ يَدُلُ عَلَى تَحَرِّهِ, yani orada araştırma yapmıştır. Demek ki e, eksik e, şey olmaz. Eksik sıhhate zarar vermez. Eksik sıhhate zarar vermez. Ve ceale ma'ade zalike mudirren bi hadisi. Bu eksik noksanın dışında hadise, bu ravinin hadisine zarar verir, sıhhatine zarar verir.
Ve dekalet fi ziyadetu, e, o zaman bu noksanlığın dışına ziyade de girmiş olur değil mi? Felev kanat indehu makbuleten mutlaka. Eğer bu ziyade İmam Şafii'ye göre mutlak olarak makbul olsaydı lem tekun mudireten bi hadis sahibiya. Sahibinin hadisine zarar vermezdi ama bu İmam Şafii'nin bu görüşlerine baktığın zaman fazla olduğu zaman o ravinin rivayetine ne yapıyor? Zarar veriyor. Çünkü İmam Şafii sadece demiş ne olursa doksan olursa e, sıkıntı olmaz bu hadisin aslının olduğunu.
Sıkıntı yok.
Bunun dışında sıkıntı var demiştir. E bunun dışında o ziyadedir.
Hı.
Bunun dışında bir şeyde bir seçenek de ziyadedir. O zaman İmam Şafii'ye göre ziyadede ne vardır? E, zarar vardır.
Bütün muhaddisler mi bu şekilde genellikle gidiyor?
Evet.
İmam-ı Şafii'nin bu yolunu izliyorlar mı hepsi? Mesela,
Ya onu bilmiyorum.
mesela muasır alimler bu konu hakkında bir şey söylüyorlar mı mesela?
Hocam hadis.
Onu bilmiyorum.
Hocam bu ziyadeye mesela şu örneği verebilir miyiz? Bir hadiste e, la yezalu kadem abdin hatta yusela an erba'in. Bir evet, geliyor değil mi hocam?
Hele mesela geliyor, örnek geliyor. Bir bakalım. Evet.
Tamam.
El mahfuz ve şaz. Hani şazın mukabili mahfuzdur değil mi?
Evet.
Yani böyle bu muhalefetü sika yoksa o ne oluyor? Mahfuz oluyor. Muhalefetü sika varsa o ne oluyor? Şaz oluyor. Fe in hulife, mesela muhalefet yapılırsa rivayette bi ercaha minhu, ondan daha racih birisi ne yapmıştır? Muhalefet etmiştir. Nasıl daha racihtir? Limazidi dabtin. Ee, ha veyahut buna muhalefet ederse. Ravi kendisine kendisinden daha zabit olana muhalefet ederse. Tamam mı? Ev kesret adedin. Yani mesela bir ravi birisine muhalefet ediyor diğer bir raviye ama bu muhalefet ettiği ravi ondan daha nedir? Zaptı daha güçlüdür. Daha zabittir. Ya da bir ravi, güçlü bir ravi birkaç raviye muhalefet ediyor. İki üç taneye, tamam mı? İki şık, şık vardır yani. Kendisinden daha zapt sahibi olana muhalefet ediyor veyahut kendisi gibi olsa bile iki üç taneye muhalefet ediyor. Tamam mı? Ee, ev kesreti adedin ev gayri zalike veyahut başka bir şekilde muhalefeti vardır. Min vucuhi tercihat. Yani öyle bir e, şekilde muhalefet etmiştir ki o muhalefet ettiği bundan daha nedir? Daha tercihe şayandır. Bu muhalefet edenin rivayeti değil. Diğer e, edilenin rivayeti herhangi bir yönüyle buna muhalefet edenden daha nedir?
Muhalefet edilen.
Racihtir. Her ki herhangi bir tercih nedeniyle o daha nedir? Ee, şeydir. Daha racihtir. O zaman ferracih. O zaman raciha yukalu lehu, raciha ne deniliyor? El mahfuz deniliyor. Tüm bu suretlerde, bu şekillerde e, Raci olan e, rivayete mahfuz deniliyor. Ve mukabiluhu ve vel mercuh. Mukabili de mercuhtur. Yukalu lehu şaz. Ona da ne deniliyor? Şaz deniliyor. Örnek. Misalu zalike ma ravahu Tirmizi ve Nesai ve İbn Mace min tariki İbn Uyeyne. Değil mi? O yönden almıştır. An Amr ibn Dinar, an Avsece, an İbn Abbas radıyallahu anhuma enne raculen tuvufiye ala ahdin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve lem yeda varisen. Bir adam ölmüş, bu mirasçısı yoktur illa mevlen. Bir mevlası vardır. Mevla nedir? Huve a'takahu. Yani mevla köledir. E, azat edilmiş köledir.
Azat etmiş.
Daha önce azat ettiği ve velayet bağı ile kendisine bağlı olan sadece bir şey vardı. Bir e, kölesi vardı.
Evet.
El hadis, yani bu hadisin devamı var. E, ve tabi'a İbn Uyeyne, İbn Uyeyne'ye min tariki İbn Uyeyne dedik ya. Bu İbn Uyeyne'ye mutabaat etmiştir. E, ala vasli bu hadisin mevsul olarak zikredilmesine İbn Cüreyc ve gayru e, ve e, İbn Cüreyc ve başkaları bu hadise mevsul olarak ne yapmışlardır? Muttasıl olarak, mevsul olarak nakletmişlerdir.
Hı.
Ama ve halefe Hammad ibn Zeyd. Hammad bin Zeyd ne yapmıştır? Bunlara muhalefet etmiştir.
Muhalefet etmiş.
Değil mi?
Hı hı.
Ee, o da kimden rivayet etmiştir? An Amr ibn Dinar. O da Amr ibn Dinar'dan nakletmiştir. An Avsece. Ve lem yezkur İbn Abbas. Mevsul olarak zikredilmemiş.
Mürsel olarak.
Mursel olarak zikredilmiş.
Hı.
Yani mevsul değil, mursel. Yani kim bunu mu, mu, e, mu, e, mursel olarak zikrediyor? Hammad bin Zeyd.
Tamam.
Tamam. Kâle Ebu Hatim. E bak bunlara muhalefet etti. Muhalefet seneddedir. Metinde değil burada. Tamam. Metinde de olabilir muhalefet. Ee, ama burada senette yani normal diğerleri ne yapmış? Yani bu e, Hammad bin Zeyd de sika bir ravidir.
Evet.
Ama o e, ne yapmıştır? Diğerlerine muhalefet etmiştir. Evet. Dolayısıyla Hammad bin Zeyd'inki ne oluyor? Ee, Kâle Ebu Hatim el mahfuz hadisi İbn Uyeyne. İbn Uyeyne'nin hadisi mahfuzdur. Bu Hammad bin Zeyd'in e, muhalefet ettiği hadis ne değildir?
Şans.
E, mahfuz değildir, şazdır.
Şans.
Hammad bin Zeyd kendisi söylüyor zaten. Min ehlil adaleti ve dabti. Adalet ve zapt sahibi bir ravidir.
Hı.
Ve ma zalike reccaha Ebu Hatim rivayet men hum ekser adeden minhu.
Hı.
Ama Ebu Hatim ne yapmıştır? Ebu Hatim e, Hammad bin Zeyd'den daha fazla ravinin rivayet ettiği hadisi ne yapmıştır?
Tercih etmiş.
Tercih etmiştir. Burada e, Hammad bin Zeyd mercuhtur. Diğer raviler nedir? Racihtir. Tercih sebebi nedir? E, diğerleri bundan daha nedirler? Daha fazladırlar. Ekser adeden. Yani bu da adildir. Öbürleri de adildir. Ama orada mavsul olarak rivayet eden adil ravi e, mursel olarak rivayet eden adil raviden daha fazla olduğundan dolayı e, böyle oluyor.
Onlar da yani mesela bunu yani mesela Hammad bin Zeyd'in burada yapmış olduğu bu şazlık durum onun hiçbir şekilde ne adaletine, ne dabtına, ne sikalığına zarar vermiyor. Doğru mu?
Yok tabii. Evet.
Ve urife min haza takrir, işte bu örneğin açıklamasından da şu anlaşıldı. Enne şaze ma ravahul makbulu muhalifen limen huve evla minhu. Şaz nedir? Makbul bir ravinin kendisinden daha evla olan na muhalefetidir. Ve haza huvel mu'temedu fi tarifi şaz bihasebil istilah. Yani e, şazın tanımında hadis usulünde muteber şey nedir? Muteber tanım budur. Şaz nedir? E, rivayetü sika limen huve evsaku minhu. Limen huve ercahu minhu. Ondan daha racih olan. O racihiyet de farklı farklı oluyor. Racihat şekilleri muhtelif oluyor. Evet. Kendisinden daha sika olabiliyor veyahut kendisiyle aynı derecede sika olduğunu halde bunlar daha fazladır. Yani bunun bir, bir rivayetin ravileri daha fazladır. Değil mi? Tarikleri fazladır. Veyahut herhangi bir tercih nedeninden dolayı bu daha racihtir. Her zaman makbul olan nedir? Racihtir. Diğeri ne oluyor? Şaz oluyor.
O hocam muhalif olarak zikretmiş olduğu karşı taraf grup da olabilir. Veyahut da hocam tek kişi de olabilir mi?
Evet, tek kişi olduğu zaman o zaman bu tek kişi bu muhalefet edenden daha şeydir, daha güçlüdür. Daha sikadır yani.
Hmm. Tabii ikisi efsak olduğundan dolayı hocam.
Evet. Yani ikisi sikadır, birisi evsaktır.
Sika olduğundan dolayı. Evet.
Bu şaz olan ki sika, diğeri e, mahfuz olan ki evsak oluyor. Veya şaz olan da sikadır, öbürleri de sikadır ama o onlar bir, üç, iki kişiler, üç kişiler, bu bir kişidir. Tamam mı? O şekilde. Evet. Burada mı duruyoruz?
Maruf ve münkere geldi. Sensiz misin?
Evet.
Devam edebilir miyiz?
Biraz daha devam edelim. El ma'rufu vel münker. Ha, şimdi bu da tabi şazla biraz irtibatlıdır. Ve in vakaatil muhalefetu ma'a da'fi. Ya zayıf bir ravi sikaya muhalefet ediyor. Yani hem muhalefet var hem burada ravide zaaf vardır. Ferraci'u yuqal lehul ma'ruf. O racih olan ona maruf deniliyor. Ve mukabiluhu, bu zayıf ravinin muhalif olarak rivayeti ise yuqal lehul münker.
Münker.
Buna münker deniliyor.
Evet.
Münker işte zayıftır.
Hem zayıftır hem muhaliftir.
Hem e, zayıftır ve zafiyeti de fazladır, şiddetlidir. Ne gibi? Misaluhu ma ravahu ibn Ebi Hatim min tariki Habib ibn Hubeyyib. Evet, Habib e, Habib bin Hubeyyib, Hubeyyib daha doğrusu.
Hübeyb bin yani burada da Hübeyyib bin Hübeyyib yazıyor işte.
Habib bin Hubeyyib e, şeklinde bizimki. Evet, İbn Ebi Hatim bundan Habib'den alıyor.
Hmm.
Ve huve ahu Hamza bin Hubeyb ez-Zeyyat. Bu Habib de Hamza bin Hubeyb'in kardeşiymiş. Hubeyb Zeyyat diye lakabı varmış. Zeyt satan, yağ, yağcı yani. Tamam, yağ satan. El-Mukri. Aynı zamanda Mukri'ymiş. Hadis Mukri. Kimden almıştır? An Ebi İshak, anil Ayzar bin Hureysin, an İbni Abbasin radıyallahu anhuma an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Men akame salate ve ate zekate ve hacce ve same ve karad dayfe, misafir ağırlarsa dehalel cennet. Kale Ebu Hatim, Ebu Hatim ne diyor? Huve munkerun. Bu hadis nedir? Münkerdir. Lianne gayrehu mine sikat. Çünkü bu Hubeyb, Habib bin Hubeyb'in dışındaki sika raviler rava an, İbi, an Ebi İshak mevkufen. Mevkuf olarak zikretmişler ki burada ne yapmıştır? Mevkuf olarak değil de merfu olarak zikretmiştir. Ve vel ma'rufu. Bu hadiste maruf olan nedir? Mevkuf olmasıdır. Merfu olan hadis burada maruf değildir. Yani. Ee, hani bu ravi sika olmadığı için Habib e, Habib bin Hubeyb sika olmadığı için, sikalara muhalefet ettiği için onun rivayeti ne oluyor? Münker oluyor. Diğer rivayet ise maruf oluyor. Evet. Muhalefet ne yönden burada yapılmıştır? Muhalefet yani e, bu zayıf ravi e, bunu ziyadeyle nakletmiştir. Ziyade nasıl ziyade? Çünkü burada e, onu mutas e, şey merfu olarak zikretmiştir. Halbuki merfu değil, sikaların rivayetine göre bu nedir? Mevkuftur.
Mevkuftur.
Tefriku şazi anil münker. Şaz ve münker birbirinden ayrılması. Şazla münker arasındaki fark nedir? Ve urife bihaza, bu takrirlerimizde anlaşıldı ki ene beyne şazi vel münkeri umumen ve hususen min veçhin. Şaz ve münker arasında ne vardır? Umum husus min vec vardır. Yani e, her münker aynı zamanda şazdır. Her münker de şaz oluyor. Çünkü şazdan ötedir ya münker. Ama her şaz münker olmayabiliyor. Yani bazı şazlar aynı zamanda da münkerdir ama her şaz münker değildir. Bazı şazlar münkerdir. Ama her münker mutlaka şazdır. Evet. لِأَنَا بَيْنَهُمَا اجْتِمَاعًا فِي اِشْتِرَاطِ الْمُخَالَفَةِ. Çünkü muhalefet şartı noktasında bir araya geliyorlar şaz ve münker. Şaz ve münkerin ikisinde de muhalefet vardır. İkisi de münker. Ve iftirakan, ama şu yönden de birbirinden ayrılıyorlar. Yani şazla rivayetü sadikin ev sadukin, rivayetü sıkatin ev sadukin. Şazınki böyle ravi sika veya saduktur. Vel münker rivayetü daifin. Ha burada birbirinden ayrıldılar. Tamam. Ve kad gafele men sevva beynehuma vallahu alem. Yani bazıları bunlar aynı şeydir demişler. Onlar bu noktada bu bilgilerden, bu ayrıntılardan gafil olmuşlardır. Bunları fark edememişlerdir. Evet.
Burada duralım inşallah. Mutabaat ve şahide geçelim. Evet. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn.